İki, üç. Hadi. <laughs> Anne ver bana.
Aferin kız. <laughs> Aferin kız.
Ver bana sen de.
Hadi yüz. Çırp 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 çırp.
Hadi bir daha atla bakayım.
Ece ayaklarını da çırpman lazım. Bırak. Bırak ki tamam.
Tamam atla. Bir, iki, tamam.
Kendi çıksın. Tutacak hadi.
Bir, iki, üç. Aferin sana.
Aferin Ecoş. Tükür.
Bir daha mı atlayacaksın yoksa? Gerçekten mi?
Hadi bir daha.
Aa, ben kolluk yok.
Kolluk yok. Ben tutuyorum seni, bir şey olmaz.
Verir misiniz bana?
Hadi. Bir, iki, üç.
İki, üç. Bana atla. Bir, iki, üç. Hadi yüz bakayım. Çırp kollarını. Çırp, ayaklarını çırp.
Çırp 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 çırp.
Çırp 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 çırp.
Ellerini de çırp, ellerini de çırp.
<laughs> Tutuyorum tutuyorum tamam.
Bir dakika hadi.
Özlem.